Merhabalar. Bugünkü konuşmamızda otizm spektrum bozukluğu olan öğrenciler ve üstün zekalı öğrenciler arasındaki benzerlikler üzerinde duracağız. Özellikle otizm spektrum bozukluğu öğrencilerde davranış ve iletişim problemleri gündeme gelmekte ve bu öğrenciler genellikle bu özellikleriyle anılmaktadır. Aslında insanlar pek çok yönleriyle bazı yetersizlikler gösterseler de bunun yanı sıra bazı üstün özelliklere de sahip olmaktadırlar. Öncelikle otizm spektrum bozukluğu olan öğrencilerle üstün zekalı öğrencilerin gösterdiği benzer davranışların anlaşılması için üstün zekanın bazı özellikleri üzerinde durmak istiyorum. Bir bireyin üstün zekalı olarak belirlenmesinde kullanılan zeka testleri bu öğrencilerde sözel yetenekler ve performans yetenekleri adı altında toplanan iki başlıktaki özellikleri içermektedir. Sözel yetenekler içerisinde sözel akıl yürütme, dikkat, benzerlik ve farklılıkları yakalayabilme ve genel muhakeme yetenekleri anılmaktadır. Performans yetenekleri içerisinde ise görsel düşünme, üç boyutlu düşünme, parça bütün ilişkilerini yakalayabilme, sayısal akıl yürütme ve koordinasyon yeteneklerinden bahsedilebilir. Öncelikle e, görsel düşünme üzerinde birkaç hususu açıklamak isterim. Örneğin bir aracın ön kısmında durmaktasınız ve bu aracın arka tarafını görmeden bu aracın arka tarafının nasıl göründüğünü açıklanmanız istenmektedir. Bunu yapabiliyor iseniz görsel yetenekler açısından bazı gelişmiş becerilere sahipsiniz demektir. Ya da birim küplerden oluşmuş bir e, kare prizmanın birim küplerinin bir kısmı eksiltildiğinde bu prizmanın yandan, önden ya da arkadan çizimlerini yapabiliyor iseniz yine görsel yetenekleriniz açısından becerileriniz gelişmiş demektir. Bununla ilgili Piri Reis'in çok güzel bir örnek olduğunu hepimiz hatırlayacağızdır. Çünkü Piri Reis Amerika kıtasını görmeden Avrupa kıtasının girinti ve çıkıntıları üzerinden Amerika kıtasının haritasını çizmiştir. Bu da Piri Reis'in ileri bir görsel yeteneğe sahip olduğunun belirgin bir göstergesidir. Şimdi e, özellikle otizm spektrum bozukluğu olan öğrencilerle üstün zekalı öğrenciler birbirlerine hangi noktalar açısından benzemektedir? Özellikle sözel yetenekler açısından e, otizm spektrum bozukluğu olan öğrencilerin bazı dezavantajlar içerdiği bilinse de görsel yetenekler ve odaklanma becerileri açısından e, ileri yeteneklere sahip olduğu anlaşılacaktır. Öncelikle bu öğrencilerde görsel ve uzamsal yeteneklerin nasıl seyrettiği üzerinde yapılan bazı araştırmalar mevcuttur. Buna geçmeden önce otizm spektrum bozukluğu olan öğrencilerde zeka düzeyleri nasıl dağılmaktadır sorusunun cevaplanması gerekmektedir.
Aslında günümüzde otizm spektrum bozukluğu olan öğrencilerin eğitiminde görev alan öğretmenlerin öncelikle bu öğrencilerde öğrenme ile ilgili problemler yaşadığı dikkate alındığında bu öğrencilerin zihinsel becerilerinin yetersiz olduğu yönünde bir kanaat mevcuttur. Ancak zeka testi ölçümlerinde bu durumun tam olarak böyle olmadığı görülmektedir. Otizm spektrum bozukluğu olan öğrencilerin yüzde otuz üçünde zihinsel yetersizlik görülmektedir. yüzde yirmi beşi ise yetmiş beş seksen beş zeka puan aralığında sınır zekaya sahiptir. Ancak bu öğrencilerin neredeyse yüzde kırk beşinin normal ve üstünde zekaya sahip olduğu tespit edilmiştir. Bu öğrencilerden yüzde onunun ise üstün zekalı olduğu görülmektedir. Halbuki bu oran normal bireylerde yüzde iki buçuktur. Yani normal bireylerin yüzde iki buçuğu üstün zekalı iken otizmli bireylerin yüzde onunun üstün zekalı olduğu görülmektedir. Bernard Crespi adlı bir uzman nörobiyolojik bir araştırma ile bunu belirlemeye çalışmış ve öğrencilerin e, zeka testlerindeki tepkilerini dikkate alarak beyin fonksiyonlarını e, gözleyerek yaptığı bir araştırmada beyin büyüklüğü, beyin hızı, e, büyüme hızı, beyindeki nöronların işlevsel davranışları ve odaklanma davranışlarında otizm spektrum bozukluğu olan bireylerle normal zekaya sahip bireylerin benzer özellikler gösterdiği belirlenmiştir. Bu durumu bir şema üzerinde açıklamak isteriz. Bu tabloda üstte üstün zekalı bireyler, aşağı kısımda da otizmli bireyler yer almakta. Ve özellikle fizik, matematik ve mühendislik alanlarında hem üstün zekalı bireylerin hem de otizmli bireylerin benzer davranışlar içerisinde olduğu görülmektedir. Yine aynı şekilde algı yetenekleri, ayrıntılandırma, dikkat ve odaklanma ve beyin büyüklüğü, az önce de bahsedilmişti beyin büyüklüğü, becerilerde farklı eşleşme boyutlarında, yani bir bireyin üstün zekanın belirtisi olan sözel yeteneklerde farklı, görsel yeteneklerde farklı davranışlar sergileyebileceğine ilişkin farklı eşleşmelerle ilgili hem üstün zekalı bireyler hem otizmli bireylerin benzer davranışlar içerisinde olduğu görülmektedir. Burada dikkat çeken bir diğer husus ise ayrıntılandırma ve dikkat ile algısal yetenekler ve aynı zamanda ayrıntılandırma ve dikkat ile beyin büyüklüğü arasında ilişkiler olduğunun dikkate alınmasıdır. Bu tablo bize şunu göstermektedir. Otizmli bireyler ile üstün zekalı bireylerin algı, dikkat, beyin büyüklüğü ve bunlara bağlı gösterdikleri bilimsel faaliyetler olan mühendislik, matematik gibi alanlarda benzer davranışlara sahip olduğunun bir göstergesi olarak karşımıza çıkmaktadır. Otizmli bireyler ile üstün zekalı bireylerin ortak noktasını oluşturan bir diğer konu da bilimsel faaliyetlerdir. Şu anda NASA Sonoma Üniversitesi'ne yaklaşık beş milyon dolarlık bir hibe bağışında bulunmuştur. Bu hibe bağışının tamamının otizm spektrum bozukluğu olan bireylerin ve farklı beyin fonksiyonlarına sahip bireylerin NASA'nın robot tasarımı, robot fırlatma, robot yükleme ve NASA'nın nadide olan teleskobunun bu çocuklar tarafından kullanılmasını içermektedir. Acaba NASA bu çalışması ve desteğiyle neyi amaçlamıştır? Çünkü yaratıcılığın ve üreticiliğin en temel belirgin özelliği olan farklı düşünme ve yeni bir yol bulma becerisi bir taraftan üstün zekalı bireylerin temel özelliğini içerirken diğer taraftan otizm spektrum bozukluğu olan çocuklarda da görülmekte ya da farklı nörobilişsel yapılara sahip çocukların ve bireylerin de davranış ve özellikleri olarak karşımıza çıkmaktadır. Aynı şekilde Cambridge Üniversitesi yaklaşık beş yüz bin çocuğu taramış ve bu çocuklar içerisinde otizm spektrum bozukluğu ya da farklı bilişsel yeteneklere sahip çocukları belirleyerek bilimsel faaliyetlerinde kullanma ve bu çocukların becerilerini bir yandan geliştirirken diğer yandan bu çocukların becerilerinin e, ürüne dönüştürülmesi için e, imkanlarından yararlanılması amaçlanmıştır. Ve Cambridge Üniversitesi bu çocuklar için parlak düşünen çocuklar etiketini kullanmaktadır. Otizm spektrum bozukluğu olan çocuklar ve üstün zekalı çocukların benzeştiği bir diğer kesişim noktası ise özel yeteneklerinin oluşturduğu bölümü oluşturmaktadır. Biz acaba otizm spektrum bozukluğu olan çocuklarda ne tür yetenekler görebilmekteyiz? İsmini şu an izin alamadığım için baş, e, ifade edemediğim bir öğrencimiz araç tasarımı ve araç çizimi üzerinde uzmanlaşmış. Yerli otomobil yapımı söz konusu olduğunda TOGG için bir araç çizimi yapmış ve bu çizim TOGG'un tasarımında dikkate alınmıştır. Aynı şekilde Tesla için de bir çizim yaptığı bilinmektedir. Aynı zamanda otizm spektrum bozukluğu denildiğinde Albert Einstein'ın, Newton'un, Tesla'nın ve Temple Grandin'in isimlerinin anıldığını hepimiz hatırlayacağızdır. Bunlar yanı sıra bir de çok sıra dışı yeteneklere sahip otizmli bireylerden bahsedilebilir. Bunların Savant sendromu adı altında toplandığı sizlerce de hatırlanılacaktır. Savant sendromu milyonlarca insandan hiçbirinin yapamadığı halde bu yeteneğe sahip bireylerce gerçekleştirilen davranışları içermektedir. Mesela sizlerden bazılarınıza Doğum gününüzün elli yıl sonra hangi güne denk geldiğini sormanız istense, bugünü söyleyebilir misiniz? Sanırım bu oldukça güç bir davranıştır. Ve sizden kendinize ait bir dil oluşturmanız ya da sizden her bir dili bir haftada öğrenmeniz istense, bu bir savant sendromu sahibi birey için sıradan bir iş olarak karşımıza çıkmaktadır. Aynı şekilde yirmi müzik aletini çalmanızı istesek ve sizden de sekiz bin parçayı canlı olarak söylemenizi beklesek, bu da bir savant sendromuna sahip birey için sıradan bir davranış olarak karşımıza çıkmaktadır. Ya da bir hayvanın resmini göstersek ve yarım saat içerisinde bunun heykelini oluşturmanızı beklesek, bu da bir savant sendromu için normal bir davranış olarak sergilenebilmektedir. Dolayısıyla özellikle otizm spektrum bozukluğu olan öğrencilerin zeka davranışları ile üstün zekalı çocukların davranışları arasında çok büyük benzerlikler ve kesişmeler görülmektedir. Bu durumdan hareketle kendimize şimdi şu soruyu sormamız gerekmektedir. Biz bu bilgilere göre ne yapmalıyız? Öncelikle otizm spektrum bozukluğu olan öğrencilerin yetersizlikle öne çıkmasını unutup bu çocukların yetenekleri olduğunun farkına varılması ve bu yeteneklerinin pratik ürünlere dönüştürülmesinde dikkate alınması gerekmektedir. İkinci bir husus ise otizm spektrum bozukluğuna sahip çocukların bazen sözel yeteneklerinde zafiyetler olsa bile özellikle görsel uzamsal düşünme, üreticilik ve odaklanma becerilerinde oldukça sıra dışı davranışlar olduğu dikkate alındığında bir taraftan sözel yeteneklerinin geliştirilmesini eğitim yoluyla sağlarken diğer taraftan üstün yönlerinin performansa dönüştürülmesinde dikkate alınması gerekmektedir. Bu durumdan hareketle eğitimcilere ve anne ve babalara önemli roller üstlenmektedir. Biz bu durumda çocuğumuzun zorlandığı noktaları göz önünde bulundururken çocuğumuzun yeteneklerini keşfetme ve bu yetenekleri gün yüzüne çıkardıktan sonra bu çocukların ürüne dönüşen davranışlarını geliştirme noktasında eğitsel faaliyetlerde bulunmamız gerekmektedir. Böylece bir taraftan otizm spektrum bozukluğu olan çocuğumuzun başarı ve mutluluğunu sağlarken diğer taraftan bu potansiyelin ürüne dönüştürülmesinin sağlanması mümkün olacaktır.